Yaşasın! Market alışverişi yapacağız. Tamam çocuklar, durun, sakin olun biraz ya. Hemen koştunuz koştunuz. Bakın geldik işte. Buranın adı ne baba? Buranın adı Slomo Market. Hmm, yani bu şey, bu D, bu O, bu M, bu da O mu? Evet, aferin sana, çak. Çak baba. Hoppa. Şimdi gel bak, gelin bakalım çocuklar kucağıma. Ben de geliyorum. Durun, beni bekleyin. Şimdi girelim. Şimdi Prens ve Niklas, hangisini istersiniz? Araba mı alalım, poşet mi? Araba, araba. Tamam. Aha, araba alalım. Şimdi siz babanızın kucağına geçin. Tamam. Babanızın kucağına geçin. Ben arabanızı tutayım. Girelim bakalım. Slow Market'te güzel ürünler var mıymış? Merhabalar. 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 Merhaba abla. Merhaba. Merhaba çocuklar. Hadi gelin. Hı, buradan ne alalım çocuklar? Hmm, buradan ne alalım? Bu ne anne? Bu ahtapot balığı. Bu mürekkep balığı. Hı, mürekkep balığı mı? O ne? Mürekkep balığı denizde yaşayan bir balık. Ben bir tane balık alayım. Tamam. Başka bir şey alalım mı? Baba, anne, baba, şimdi bu tarafa doğru ilerleyelim. Tamam, ilerleyelim. Gel bakalım. Hı? Üçlük alalım mı kızım? Alalım. Sen istersin kız. Evet. Bence bir tane süt alalım. Neyli süt? Muzlu süt kızım. Ha, muzlu süt alayım. Bir tane de meyve suyu alacağım. Hoppa. Hı. Anne, jelibon. Jelibon istiyorum. Lütfen. Lütfen. Jelibon istiyorum anne. Lütfen jelibon, jelibon.
Madem bu kadar çok istiyorsunuz çocuklar, alalım hadi. Ama sadece dört tane jelibon seçme hakkınız var. Tamam, Barbie'ci kucağından bırakır mısın? Tamam çocuklar. Hoppa. Ben şöyle karşıdaki gazetelere ve dergilere bakayım. Hmm, ben şöyle çocuklar rahat baksın çekeyim. Teşekkürler. Hem ne alabiliriz? Gel. Bir tane kola da aldım. Bir tane daha kola, bir tane de bundan. Hoppa, çok güzel oldu kardeşim. Anne, ben yanlışlıkla bir şey geçtim. on iki tane aldım. Her birinden on iki aldım. on iki tane alma. Tamam, her birinden bir tane bir tane alabilirsiniz. on iki tane olması yeterli. Tamam anne, şimdi bunu böyle bırakacağım. Tamam çocuklar. Şimdi öbür kata geçelim. Tamam. Çıkıyoruz. Geldik. Geldik. Şimdi ben şu taraftan bir şeylere bakayım. Çocuklarla şu tarafa bakın. Tamam. Şimdi, şimdi buradan istediklerimi alabilirim. Tane tuvalet kağıdı alayım. Ay, tuvalet kağıdı alayım tam. Bir tane de bulaşık deterjanı alayım. Hmm. Burada başka bir şey almayacağım. Hmm, bir tane de şuradaki şu ekmekten alayım. Çocuklara bakalım. Çocuklar ne yapıyor acaba? Çocuklar ne yaptınız? Anne, anne, ben pastadan istiyorum. Tamam çocuklar alın. Yaşasın. Şimdi başka ne alabiliriz çocuklar? Ne istersiniz? Şimdi benim sebze almam gerekiyor. Ben direkt şu sebze şeyini alamam. Bir tane de ben şunun içinden pırasa alayım. Hı? Ne istersin çocuklar? Karpuz istiyorum. Tamam, karpuzunuzu alalım. Şimdi aşağı kata gidip ödeme vakti. Yuhu. Şimdi, şimdi ödeme vakti. Ödemeden sonra da gideceğiz. Yaşasın. Şimdi gidelim çocuklar. Aa, dur dur gitmeyin. Efendim. Efendim King. Ben buradan dergi alacağım. Cam. Hı, şuradaki bir dergiden alayım. Şunu alacağım.
Bunu alacağım. Tamam, bunu da koyalım. Hoppa. Ay. Şimdi çocuklar gidelim. Koşun koş. Ay, araba elimden kaydı. Koş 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 varana kadar. Değil, merhabalar, merhabalar. Merhaba abla, merhaba ufaklık. Ne? Biz bunları alacağız. Tamam. Hı? Bir tane karpuzumuz var. Karpuzu tarttınız mı? Yok, tartmadık. Ben şurada hemen şunu tartayım. Tamam. Şimdi bunu geçebiliriz. Bir tane de tuvalet kağıdı aldık. Tamam. Bir tane ekmeğimiz. Bir tane pastamız var. Jelibonumuz. Pırasa. Muzlu süt. Balık. Burada bir tane daha balık aldık. Siparişimiz bu kadar da efendim. Kaç T L tuttu? Tam tam altı yüz seksen dokuz T L otuz bir kuruş tuttu. Tamam. Poşete koyalım. Ben koyacağım. Tamam kızım. Ben de öbür poşete koyalım. Tamam oğlum. Ama ilk önce poşetimiz dolsun, sonra öbürüne koyarız. Tamam baba. Bir, iki, ay iki, üç, dört, beşinciyi de, ay, üçüncüyü de koydum. Dört, beş, altı, yedi. Babacığım bir şey diyeceğim. Ben pastayı koyarken dayanamadım, yedim. Ay kızım. Ne oldu, ne yapmış? Pastaya dayanamamış, koyarken yemiş. Ay kızım ama yemekten önce yemek yok. Tamam anne, dayanamadım.
Altı, yedi, sekiz, dokuz. Dokuz tane oyun. Bir poşet tuttun ikili. Hayır, poşeti bırakabilirsin. Tamam. Şimdi eve gidelim. Ah baba, bu poşet çok ağır. Tamam, ben taşırım. Milli sen de poşetleri, ay çocukları tut. Tamam. Görüşürüz abla. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.